Her zaman olduğu gibi operatör doktor Sayın Cüneyt Tuğrul ve...
Gülşen Altın. Böyle buyurun, buyurun.
Efendim Gülşen Hanım. Hah, peki böyle.
Siz benim yanıma, evet.
Gülşen Hanım'ın bir şikayeti vardı geçenlerde.
Evet, köşeleri kapamıyor Gülşen Hanım.
Evet, böyle ben ortada kalıyorum.
Ve bunu şikayet etmeyeceğim. Gayet memnunum.
Ettik.
Çok hoş bir ortam.
Evet.
Değil mi?
Harika.
Ne güzel. Nasıl başladınız güne?
Kanımız kaynadı sabah sabah.
Evet.
Fıkır fıkır.
Aynen öyle. <laughs>
Biraz evvel bana küçük bir taş oldu.
Evet.
Ee, bu kadar e, eğlenceden sonra herhalde bundan sonra uyutmayı izlediniz.
Evet.
Bence tam tersi, eğer bu kadar keyif aldıysanız akşam iyi uyuyacaksınız.
Öyle mi?
Öyle mi?
Kesinlikle.
Aa, ne güzel.
Bak bunu bilmiyordum.
Deşarj olacağınız için büyük
Evet.
Hmm.
bir keyifle, büyük bir enerjiyle uyuyup yarına da çok daha iyi
Evet.
Dili başlayacak.
başlayacaksınız ki iyi bir hafta sonu var, tavsiye edilir.
Gülşen Hanım, zayıflamanın mutlulukla ilgisi var mı? Hani böyle mutsuz olunca, uykumuzu iyi almayınca daha mı çabuk kilo alıyoruz acaba?
Ee, tabii zayıflamanın aslında birçok konuyla ilgisi var. Yani kişi tabii kilolu olduğunca oldukça mutsuz olabiliyor ve e, takıntı haline de dönüştürüyor bunu bir süre sonra.
Hı hı.
Ee, onun için gerçekten e, özellikle de tabii hanımların estetik kaygısı biraz daha fazla oluyor beylere göre. Zaten doğadan şanslı beyler maalesef.
Benim e, uzman bayan konuğumuza bir sorum olacaktı. Uyku problemlerim var.
Evet.
E, ben bir obezim, tedavi oluyorum kendim. yüz kırk kilodan yüz on kiloya kadar düştüm. Kendi şeylerimle yapmış olduğum diyetlerle.
Obezite tedavisi.
Evet.
E, fakat benim beş yıldır oturarak uyku uyuma problemim var.
Oo.
beş yıldır oturarak masaya yaslanıyorum ve o şekilde uyuyabiliyorum.
Yine sorucumuzda. Hı hı.
Ve bu yüzden bacaklarımda şişlik oluşuyor tabii haliyle. E, uzman konuğumuzdan benim bir istirham olacak. E, tedavi olabilir miyim uykusuzluk konusunda?
Ne yapacağız Gülşen Hanım?
Şimdi
Ne yapsın izleyicimiz biraz daha?
Şimdi orada, orada tabii e, beslenmesini mutlaka bir kontrol altına almak gerekiyor.
Hı hı.
Yani hekimlerle birlikte bir beslenme uzmanına gidip günlük beslenme düzeni gerçekten e, sık sık az az tüketiyor mu?
Evet. Hı hı.
E, ve çünkü genelde uyku probleminde e, yanlış beslenmenin de e, çok da ufak olsa yine kısmen e,
Hı hı.
Tabii geç saatlerde tekrar gıda giriyor devreye ki o
içerisinde tabii evet,
Doğru.
enerji olarak kalıyor
evet.
Tabii.
vücutta.
Akşam vakti e, ağır bir takım gıdaların tüketilmesi de buna etken olabiliyor.
Doğru.
Yani mutlaka öncelikle e, fazla kilosunu vermek zorunda izleyicimiz.
Hı hı.
E, bu tabii beraberinde e, sadece e, bugün konumuzla bağlantılı olarak da e, beraberinde e, bazı kişiler, bazı hanımlar da kilo vermek adına e, hakikaten bazen hiçbir şey yemiyorlar, metabolizmasını durduruyorlar. Yani metabolizmasını bir kıtlık sendromuna sokuyor.
Evet. Evet.
E,
O da tabii o zaman gündüz o bahsettiği bayılarak uyumalara sebep oluyor. Çünkü vücudun kullanabileceği bir enerji yok ortada.
evet.
Evet.
Enerjisini, enerjisini şey yapıyor, yani bloke ediyor orada.
O zaman da o bir uyku değil.
E, burada önemli olan e, bu kıtlık sendromundan mutlaka çıkartmak gerekiyor.
Evet.
E, vücudun e, kas dengesinin, kas kütlesinin bir ölçümü yapılması gerekiyor. Çünkü kas kütlesi eğer yetersizse e, bu da metabolizmasını yine çok yavaş çalışmasına neden olacaktır. Bunların hepsi bir uzman tarafından kontrol edilirse e, sırayla e, beraber hekimlerle hepsi mutlaka çözüme ulaşacaktır.